Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta e, kaldığımız Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazcık tuhaf bir cümle oldu <laughs> ama neyse, yanında Ömer abi var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum Efe.
Evet arkadaşlar, bugün maden yapacağız. Ee, yani ben yapacağım daha doğrusu, abim evi tamamlamaya çalışıyor. Böyle bayağı bir şeyler yapmış arkadaş, görmüş olduğunuz gibi. Ee, ben de e, böyle meşale aldım. Bu sağ mı sol mu, ne kol, hangi kol bu? Ee, galiba sol kolum, aynen sol koluma bunu aldım. Meşaleyi aldım. Şimdi ben madene ineceğim de abi, ben nereye şey geleyim? Nereye gideyim?
Sen neredesin?
Ben evin içindeyim.
Bizim yeni yaptığımız evin içinde mi?
Aynen. Yani yapıyoruz, daha bitmedi.
Tamam, bir dakika geleceğim şimdi yanına. Ay bak aşağıdayım ben.
Oo, blok. Aşağıda mısın?
Evet bak evimizin önünde kapısının girişinde bir patika var ya, oradan aşağıya doğru iniyorum ben.
Ha, gördüm. Yok, o şey sen değil misin? Dur, ne? Ha, patika bakayım. Gördüm seni, gördüm. Tamam, geliyorum. <laughs> Yanına geliyorum. Arada bir zoom yapıyorum ha. Merhaba abi.
Hmm.
Neyse, geldim. Aa, maden.
İşte buraya gel. Burada hazır maden var.
Tamam. Kömür var da. Ee, alayım.
Kömürü ben alacağım.
Ha, sen alacaksın, tamam. Bakır almama lazım, gerek var mı ya? Bakır her yerde çıkıyor.
Efe yarım kalple kaldım biliyor musun?
Vallahi benim daha kal kalplerim o kadar şey. Hayat işte abicim. Neyse. Aa, zombi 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 gel buraya. Aynen.
Gıcık oldum Efe ya. Spawn point çekmeyi unutuyorum ya.
Arkam abi abi creeper patladı. İki kalbim, bir, bir buçuk kalbim kaldı. Abi iskelet var. İskelet var. Ha, ölü öldüm. <laughs> Çok zor ya. Ee, abi biz bence bir şey yapalım ya ilk önce. Bir böyle ee, kalkanımızı falan yapalım. Ki, ki onun için de demir lazım.
Hı.
Demir için maden lazım ve e, madenin kötü yanında bir sürü yaratık var. Ee, evet, yine çıkmaz yola geliyor.
Hı. Efe sen bana bak. Bir sürü bir sürü bir sürü. İki stek odun toplarsan sana kalkan yaparım.
İki stack onun.
Bir stek de olur.
Toplarım, o kolay da yani. Şey, şu anda ben e, madendeyim, sıkıntı yok da. Hı hı, bir sesler geliyor. Ah, hayır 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 hayır, iskelet iskelet bak ya, iskelet. Evladım sen ne kadar yaramaz bir şeymişsin. Hah, öldü. Yarım kalple kurtuldum yine. Bu çok oluyor ya Survival'da. Yarım kalple kaç kere kurtuldum bilmiyorum gerçekten. Yani nadiren olan bir şey de değil. Oo, oo, ha, anladım. Neyse. Ben tuhaf yarık gibi bir...
Efe bence sen bir öl de. Gel Uyuyalım.
Ha, tamam ben kolay öldürürüm. Zaten kocaman bir yer buldum, atladım öldüm. <laughs> Çok, çok büyük bir yere gidiyormuş o yer ya. Aa, köylü getirmiş. Ben niye uyuyamıyorum?
Ya bunlar geldi ya.
Ha.
Gidin şuradan gidin.
Abi nasıl uyudun?
Ne?
Nasıl uyudun? Ben yatağa tıkladım mı?
Bilmem.
Evet arkadaşlar, iyice bozuldu oyun. Neyse. <laughs> Galiba abi ne oldu biliyor musun? Ee, biz tam şey yapacakken, yatacakken bir bug oldu. Ee, sabah oldu herhalde, bilmiyorum, bir şeyler oldu.
Bilmiyorum.
Tıkladım mı? Çünkü videoda da böyle arkadaşlar, video siz tekrar izlersiniz o anı. Hani gerçekten ne oldu anlamadım ben de ya. Hani te- ben tekrar videoda izleyeceğim, merak ettim ne oldu acaba. Neyse. Ee, şöyle bir bakalım. Neredeydi o yer ya? Senin o meşhur maden. Ha, buldum. Tamam buldum abi, gelmene gerek yok, sıkıntı yok. Ee, burayı bulduk ve e, yemeğimiz sonra yeri. Hayır canım az. Aa, şu an büyük bir challenge yapıyorum. Abi okçu var ya. Bak yine. Yine. Yokum ben, yokum yokum. Kaçmam lazım. Abi Creeper'ı elmas zannettim ya.
Creeper'ı elmas zannet.
<laughs> Evet.
Ha. İyiymiş.
Ama aşağıda su yok. Nasıl ineceğim aşağıya? Eski usul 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 ta, ne deniyordu ya?
Bilmiyorum.
Saman balyasıyla ben atlıyorum hadi. Hadi.
<laughs> Yapamadım.
Koyamadım. Neyse. Abi bir şey diyeceğim ben. Sen buraya niye merdiven yaptın?
Ya Efe, sen benim mimarlık yeteneğime güvenmiyor musun?
İkinci katta mı yapacaksın?
Ya sen mimarlığımı konuşturuyorum şu an. Sessiz olur musun?
Abi sen bir kere sen iç tasarım değil de iç mimarlık okudun, tamam mı? Arada fark var.
İç mimarlık mı?
Hayır, sen iç tasarım okudun. İç mimarlık okumadın.
Yo, ne alaka, ben tasarım okudum.
Hayır, mimarlık okumadın işte. Aynen, tasarım.
Benimle iddiaya girme. Kendi okuduğum okulu bilmeyecek miyim canım?
<laughs> Canım benim. Neyse. Şimdi arkadaş...
Efe ne oldu aşağıda?
<laughs> Ne?
Aşağıda ne oldu? Büyük bir patlama sesi geldi ama. Yine geldi. Ne oluyor?
Creeper'lar patlıyor.
Ha, anladım.
<laughs> Şeydeyim ben şu an abi, madendeyim. Nasıl geliyor ses ya?
Hmm, Yukarıya geliyor ses yani, bilmiyorum.
Nasıl geliyor? Abi bana oyunun sesi gelmiyor.
Gerçekten geliyor.
Sana mı geliyor oyunun sesi?
Bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ay iyice saçmaladı. Dur. Şuraya gidelim. Allah. Heh, tamam güzel kurtulduk. <gasps> İskelet iskelet. Ee, iron var şurada. Iron var da bayağı uzakta. Onu alabilmem ihtimali biraz düşük. Az kalsın düşüyordum ya. Aslında şurada bir yer giriyor. Gidiyor. O, şurada Enderman zannettim. Şura, şurası bir yere gidiyor. Orada derin kayraklar var. Dur bakalım. Allah arkadan ya yine şu iskeletlerden o kadar çektim ki ben çok çektim. Altın bulmuştum. Of of çıldıracağım.
Efe altın bulmuş olabilirsin ama neyle kazacaksın? Canım kuzenim, canım arkadaşım.
Çok mantıklı bir şey söyledin. Bunu hiç düşünmemiştim. Zaten e, ne yalan söyleyeyim. Derin kayrak içerisindeydi. <laughs> Biraz zor kırılırdı. Burası nereye gidiyor ya? Ben buraya hiç girmedim. Girelim bakalım. Nereye gidiyor bu? Burada bir su görüyoruz ve bu su nereye gidiyor? Çok gizemli yerlere gitmekte bu su. Ve beni burada bırakıyor. Aa, iron. Oley oley, iron buldum, benimdir. Hadi bakalım. İki tane çıktı. Güzel. İkimize de kalkan yapacağız.
Artık bakayım.
Süper. Iron'ı ne?
Ne oldu? Ne dedin?
Şey, kalkanımızı falan elde edeceğiz. Bu arada oradan bir patlama sesi geldi. Ne oldu?
Vallahi benden gelmedi o ses.
Benden de gelmedi. <laughs> Acaba arkamda creeper falan mı patladı ya?
Bilmiyorum, büyük ihtimal bana da geldi çünkü.
Bilmiyorum. Bana hiç gelmedi ses falan. Senden geldi.
Ama bana da yani benden gelmiş olabilir, evet. Bir ihtimal.
Muhtemelen creeper creeper falan patlatıyor. Aha, iron. Hem de aa ama derin kayrak. Gerçi kırılır. Niye kıramayayım? Allah Allah. Derin kayrak içerisinde. Kırıl kırıl kırıl. Hadi hızlı. Derin kayrak. Hadi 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 derin kayrak. Biraz hızlı kırılamıyor musun ya? Çok yavaş kırılıyor ya bu. Neyse. Bir şey diyeyim mi? Umarım Stronghold çok uzakta değildir bize. Çünkü geçen arkadaşlar Survivor serisinde bana gına gelmişti. Böyle raylı sistem yapıyordum ve Stronghold o kadar uzaktaydı ki. Yani on altı saat falan muhtemelen uğraş. Oo, mineshaft buldum. Lapis de buldum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Lapis topladım abi ben. Ee, şöyle ben devam ediyorum. Burada örümcek ağları görüyoruz. Gerçekten de görüyoruz hani. Onun dışında e, Mineshaft'teyim ben abi bu arada. Mineshaft buldum.
İyi, güzel.
Ben bir keresinde arkadaşlar bir önceki videomda, hatta ondan önceki videoda arkadaşlar bir, bir chunk T N T patlatmıştım ve o videoda arkadaşlar e, şansa da altımda devasa bir Lush Caves vardı. Çok büyüktü.
Ben izledim o videonu.
İzledin mi abi?
Hatta bugün izledim.
Aa.
Hı
Kocaman bir Lush Caves vardı. Gördün değil mi onu da?
Gördüm.
Vallahi. Diamond mı? Ya Diamond görüyorum. Halüsinasyon görüyorum herhalde ya. Diamond gördüm zannediyorum ama aslında görmüyorum. Ne oldu, canım mı gitti? Ne oldu? Bir, bir, bir şey oldu. Bir, bir yerden mi düştün? Aa, altın.
Ya hasar yiyorum işte arada sırada. Her zaman olan şeyler.
Ha. Anladım. Ben şöyle yerin altına doğru devam ediyorum. Bu, burada neler var? Bakalım neler varmış burada. Burada bir şeyler yok. Bakalım. Ah be, örümcek ağına takıldım. Tup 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 tup, kır hadi. Hah, tamam. Kıramadım ama en azından kaçmayı başardık. Şimdi. Abi hiç yaratık da yok ya, anlamadım.
Yani.
Bilemiyorum, acaba barışçılda mıyız ya?
Bence değiliz.
Muhtemelen değiliz.
Çünkü Creeper falan patladı yani.
O ekmek. Raya ihtiyacımız var mı? Alıyorum ben de. İsim etiketi bulduk.
Allah.
Süper. Meşale var. Meşaleyi de alalım. Tamamdır. Çünkü ben bu rayları aramak için yani e, raydan ziyade ben e, iron arıyordum bir sürü arkadaşlar. Yani o şey e, ben devam edeyim bu Stronghold hikayesine. Arkadaşlar raylı sistem yapıyordum, tamam mı? Ondan sonra raylı sistem yaparken hani e, o rayları teker teker düşüyordum ve çok uzaktaydı abi. Lush, şey Lush Caves diyorum ya. İşte o ismini unuttum. Stronghold bayağı uzaktaydı. Hani bayağı uzun. Oo, çok güzel, devasa bir maden buldum ben. Süper mekan. Şöyle bakıyorum. Ay, elmas. Aa, bir dilim tutuldu bir an. Elmas gördüm. İki tane var galiba. Daha ben neyle kazacağım? Bekle, buranın
Efe bende demir kazma var.
demir kazma var. Bana T P atsana lütfen.
Bekle. Aslında yok, yapmam gerek.
<laughs> Tamam ben
Ama yapacak malzemem var yani, merak etme.
anladım. Gerçi ben de yapabilirmişim de üşeniyorum biraz ya. Ya da yapayım şimdi. Sen gelecek mi yoksa ben yapayım mı?
Efe yani yapabilecek şeyin varsa yap. Beni bekletme.
Yaparım. Tamam, yapıyorum zaten. Fırında pişiyor bunlar. Ben şuraya duvar öreceğim ya, bekle. Korkuyorum, her an içeri bir şeyler gelebilir. Ölmek istemiyorum lütfen. Şurayı da kapatayım. Tamamdır. Oh, içeriye artık en azından bir şey giremez. İçeride bir şey spawn olmadığı sürece. Ay, nefesim bitti. Her neyse. Donanım hadi. Hadi bakalım piş. Aferin. Şimdi bunlarla bir demir kazma yapacağız.
Abi bence sen gel burada benim checkpoint'im ol.
Öyle bir şey yapamam.
<laughs> Bak ben öldüğümde sana T P atarım. <laughs> Falan neyse.
Va yok canım.
Tamam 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 tamam. Bekle dur. Ee, umarım ölmem ya. Ölmeyi hiç istemiyorum. Böyle aşağıdan şey falan vurursa. Aşırı büyük sıkıntı. Of. Ama buradan gitmek ben hiç istemiyorum. Orada elmas var tamam da. Altın da var gerçi burada. Ben şu an inanılmaz korkarak ilerliyorum biliyor musun? Her an ölebilirim şeyiyle. Abi dünyadaki en şanssız insan bence şöyle olur Minecraft oynarsa. Ee, bak elmas buluyorsun, düşünsen elmas buluyorsun, kazıyorsun ve altında lav varmış, lava düşüp ölüyorsun. Çok kötü olurdu ya.
Hmm.
Allah.
Bilemedim ne kadar kötü.
Topluyorum hadi. Aynen. Tamam gel hadi. Aynen tamamdır o. İki tane elmasımız var, güzel. Elmaslar gelişimini yaptı. Aa, ametist. Ametist yeri buldum. Topluyorum biraz.
Topla.
Aa, ama envanterim fullem. Dioritat ya bu ne? Oh şöyle maşallah. Ametist. Ee, neye atayım bir de ya? Abi envanter benim çok dolu ya. Saman balyalarını şey yapayım. Hah, tamam daha mantıklı oldu. Bunu da kıralım. Arkadaşlar bazenleri abimin neyce konuştuğu hakkında tek bir fikrim bile yok.
Yani bazen cıvıtabiliyorum ve sonra da farklı dillerde konuşmaya başlayabiliyorum. Bunun için özür dilerim.
Evet arkadaşlar bazenleri abim yok. <gasps> Yo diyecektim, elmas buldum. Oo, bir sürü elmas buldum.
Kaç tane?
Üç tane galiba, bakayım. Bir tane de orada var zaten, sen videoda izlersen şu an çok büyük bir şok içerisindeyim. Lütfen ölmeyeyim. Hadi. Oh, bir sürü çıktı.
Oh.
Abi ikimize de elmas kazma yapabiliyoruz şu an.
İyi.
Yeah. Tam sekiz tane elmas.
Efe elmas kazmaya gerek yok ya.
sekiz tane elmasımız oldu abi.
Tamam sen elmas getir de
Ee?
bakarız ne yapacağımızı.
E, arkadaşlar abimin genel şeyi her zaman elmas kazma yapmıyor.
Efe ama elmas kazmayı kullanmadan da şey yapabiliriz.
Nasıl yap?
Portal.
Aa, doğru diyorsun aslında. Ha, mantıklı. Şey değil mi? Ama lav şeyi bulmamız lazım ya. Lav göleti.
Buluruz.
Mantıklı aslında da. Ama birazcık uzak da olur şimdi. Ne bileyim. Bilemedim. Oo, yaratıklar spamlanmaya başlıyor. Hadi yat. Uyu. Ya köylü yatmış ya. Çık şuradan. Yakında canavarlar var diyor. Hayda.
Efe şu an sen büyük ihtimal benim yatağıma yattın.
Yo, yatamadım ki, yakında canavarlar var diyor.
Neyse ben ölüp geliyorum hemen.
Öyle canavarlar var diye yatamadım. Yat, yani yatmıyor. Tamam. Gelmeye çalışıyorum ben şu an. Öldürdüm ya- yaratıkları da. Abi hadi. İyi. <laughs> Ne fark eder? Hadi artık uyuyalım ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben video kaç dakika olmuş ona bir bakayım. Evet arkadaşlar on altı dakika olmuş, bayağı da olmuş. Ee, ufaktan o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like, like at... Ya, konuşamadım. Abi konuşamadım. Yardım et bana, konuşamıyorum abi, yardım et.
Bir dakika Efe lütfen dur.
<laughs> Hayır Allah arkadaşlar arkadaşlar e, abi bir kovala, kovalamasını bırakmaz, bırakmak için videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Ben senin konuşmasını alırım.
Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın, bay bay.
Efe seni kovalamıyorum.
Oh iyi bari.
<laughs>
Ne yapıyorum? Ha tamam, teşekkür ederim. Ve evet arkadaşlar o zaman bu videomuz da burada sonuna gel. Oo abi bir şey diyeceğim. Buradaki bal şeyleri doldur, ya, bal yapmış arılar. Toplarız.
Oo iyi.
<laughs> Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Ne?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar, yani bunu demek istedim. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Yani videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.